Burası Hür Şehidi Kerbela'nın makamıdır. Bu mevkinin adı Hür Şehit. Hazreti İmam Hüseyin için kendini feda eyleyen kardeşimiz Seyip'le beraber buraya gelen ve Hazreti İmam Hüseyin için kendini kurban eyleyen zat. Allah himmetinden mahrum eylemesin. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Ehli Beyt, ya Ehli Beyt. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Fazlı abi. Bu Hür şehit. He, Hür.
Hür bin Yezid.
Hür. Hür bin Yezid. Yezid bu.
Riyahi'ydi bu. Riyahi oğlu.
Yezid'le ne ilgisi var bu mübareğin?
Bu birinci defada gelende bura.
Tamam.
Yezid'in askerinden idi.
Tamam, tamam.
Bir seri askeriydi özü.
Sonradan?
Sonradan döndü, Ağam Hüseyin'le oldu. Oğluna şehit canın verdi, kardeşin.
Evet.
Oğulların da verdi.
Çocuklar da burada.
Ha, çocuklar da özüyle.
Ya Hüseyin, şunu bir çekelim. Niyaz oldum.
Bunun hısmı buradaydı o zaman da.
Evet.
Özünün 4000 atlıydı özünün cemaati.
Evet.
Ziyad oğluna dediler, Ömer bin Sa'd'a dediler. Bizim ağamızın başını kessek, biz de canımız Hürün.
Şöyle gel. Şöyle gel.
Ha.
Sen şöyle gel. Böyle anlat.
Dedi.
Ha.
Ziyad oğluna, Ömer bin Sa'd'a dediler. Bunun cemaati 4000 atlıydılar.
Evet.
Milletinden de kısmından idi.
Evet.
Dediler, ağamızın başını kessek, biz de canımız verir uğrunca koymanıq kesesin.
Evet.
Başını kesmediler. Hürün bez başı kesilmedi. Kalanın başı kesildi. Deşti Kerbela'da, Neyneva'da.
Kimin?
Ağam Hüseyin'le olanların başlarını kestiler.
Bunların kesme?
Ama yok, Hürünki kesilmedi.
Öyle mi?
Hürün kısmı buradaydı. Özüyle idi. 4000 atlıydı.
Evet.
Dediler, biz başımız kesilmemiş, koymanıq baş kesilsin. Ağamızın da cesedini, bedenini getirdiler, burada gömdüler. Bu türbeliği burada.
Kimin şey?
Hürün.
Hürün.
O zaman da Hatayı adı İsmail'di. Hatay'ın şu adı Hatayı koydu.
Evet.
Hürün kabrini kazdı dedi. Şehit olaydı demiş, orada şühedelerle
Olur, he.
Dedi, kazdılar, o zaman da kabri kazdılar. Çıkarttılar bedenini.
Aha.
Baktılar destamalda bağlıdı alnı, başı.
Evet.
Açtılar destamalı, kan geldi içinden.
Ya.
Dedi, bu şehit, şehit olmayaydı kan gelmezdi.
Kalktı bir de bağladılar, Ağam Hüseyin'in destamalıydı bağlamıştı.
Ya İmam Hüseyin, evet.
Adını İsmail'den Hatayı koydu, dedi ben hata ettim, kabrini kazdım.
Evet.
Bəli.
Daha ileri. Ya Hüseyin Kerbela. Gözyaşlarını kurutma. Gönlüme Ehl-i Beyti Muhammed Mustafa hakkı için. Nur eyle gönlüme, gönlüme ya Hüseyin. Ya Hüseyin deşti Kerbela. Hainine. Sığınmışım sana. Geldim ulu dergaha ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Ehl-i Beyt. Ya Muhammed Mustafa. Hür şehidi deşti Kerbela. Ya Allah. Nasip oldu geldi, Hak nasip eyledi. Şahı Kerbela nasip eyledi, geldim toprağına. Allah Muhammed ya Ali. Hür şehit. Hür şehidin kanı çürümez. Hak'ta izin yoktur, kalkıp yürümez. <laughs> Esselamu aleyküm ya Hazreti Hür. Esselamu aleyküm. Cümle şehit şühedalar ya Allah. Ya Muhammed ya Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu Zelcelal ve İkram. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Muhammed ya Ali. Ya Allah, ya Hür şehidi Kerbela. Ya Allah. Beni çekmiyor. Ha, karşıyı çekiyor. Şimdi.